Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Yanımda kuzenim var, Poyraz. Bir şey demek ister misin Poyraz?
Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Ee, bütün bildirimleri de açın.
Tamam, yeterli. Hadi devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar e, şey Devralama Ferdi'yi Seven diye bir kanal var, biliyor musunuz? Yani bilmiyorum onu. O kanal bana laf atmış şimdi. O O da o işte o kanal benim kuzenim. Yani o kanalda olan kişi benim kuzenim. Bana şey demiş. Ee, işte ben biraz Roblox oynuyor gibi diye zorlamıyorum kimse falan diyor. O zorluyor arkadaşlar size abone oldurmak için. Ama ben zorlamıyorum arkadaşlar. İster atın ister atmayın. Sizin kararınız, siz izliyorsunuz videoyu. <clears throat> Devam edelim. Açtım mı parası? Hah. Açtı arkadaşlar kuzenim. Şu özel kutuyu. Özel şey yani. Adını söylemiyorum arkadaşlar, özür dilerim. Altın asayı aldım ben kuzen. Poyraz konuş.
A M R var, aldım ben onu.
Şu altın asa bende. Uzaktan birisi seni indirirse ben canlandırırım. Ya da ikimiz de ölürsek. Bulut biraz sesini kısar mısın? Bulut da diğer kuzenim. Bulut. Bulut. Bulut.
Bir dakika, bir dakika, gitme gitme.
Adam yok ki daha. Sesi kız sesi. Bulut. Arkadaş iki dakika geliyor. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şurada atlayacağız. Şuraya atlayacağız.
Abi dur.
Şuraya. Arkadaşlar şimdi çıktı, iki dakika durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, Poyraz işaretlediğim yere atla.
E, aa öleceğim.
Ölmezsin. Pardon. Açma şunun sesini.
Çok açık yine.
Arkadaşlar kuzenim inadını yapıyor. Bir gün döveceğim. Neyse sabrediyorum.
Aa.
Arkadaşlar öyle bir sabrediyorum ki Allah bana öyle bir sabır vermiş.
Abi
Tam ben baydım ki bana geliyor. Hemen arkadaşlar kapalım şunları. Para şurada D P var. Al onu. Hayır bana ver o kostümü. Ne olur. Hiç merak ediyorum, ne olur.
Hayır hayır.
Tam geri vereceğim söz.
Ya vermeyeceğim, biliyorum ben.
Sen benimkini al. Vallahi bilmiyorum, vereceğim.
Al, ben de zaten yeni giymiştim. Benim kostümüm bak.
Çıkar. Sen de benimkini giy.
Benim kostümüm o.
Godzilla seviyorum oğlum ben.
Ben de daha yeni aldım Godzilla'yı.
Tam bende o adam. Oha. Tamam tamam al al. İstiyorsan al.
Yok yok sen de.
Yok istiyorsan al.
Yok yok sen de.
Al lan şunu.
Aa.
Ya al dedim.
Ver bunu.
Ver sen benimkini.
Aa.
Nerede?
Arkadaşlar adam dayak istiyor demek ki.
Ben de. Tam bende bende.
Oo ama yuh. Alıyorum ben.
Tam bende. Bir tanesi bende. Baymışsın zaten.
Bak.
Piç ya. Bin.
Lan yayında olduğumuzu biliyor musun?
Biliyorum. Biliyorum arkadaşlarım bir şey demez. Bulut'cum sesini kısar mısın?
Bana konuşuyor, bana ne?
Arkadaşlar burada diğer kuzenim var Bulut söyle. Bulut bir şey demek ister misin? Beni de konuştu diyor, konuşmuyor. Neyse arkadaşlar devam edelim oynayacağız.
Beğen atın abone.
Tamam abone olun, beğeni atın diyor. Ee, istiyorsanız yapın arkadaşlar. Zorla, zorlayamayız. Siz izliyorsunuz videoyu.
Bin kere söyledin artık.
Ya söyleyeyim al. Belki unutuyor arkadaşlar. Değil mi? Arkadaşlarımız belki unutuyor. Hatırlatmayı bir şey. Neyse. Poyraz sen beni şurada loot yap.
Neden?
Arkadaşlar kaçıyorum.
Lan.
Şaka yaptım bir. Bir. Üf, arkadaşlar e, belli olmaz U C çekilişi yaparım belki. <clears throat> Katılmak istiyorsanız bana özelden yazabilirsiniz. Ya da yorumlara kat katılmak istiyorsanız bana yazabilirsiniz yorumlara. U C çekilişi altı yüz U C.
Pardon.
Öyle işte. Poyraz. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın bir şey oldu. Adam öldürdük. <laughs> Poyraz kuzenim sen sür. Sen sür.
<laughs> Ne yapıyorum bu?
Sür. Tamam. Arkadaşlar gamları. Ee, arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız dediğim, dediğim gibi abone olabilirsiniz.
Arkamızda adam var. Arkamızda adam var. Arkamızda adam var.
Nerede? Gördüm ben de.
Aa!
Ben de. Pendi.
Tamam birini aldım, birini aldım, birini aldım.
Oğlum iki tane mi var?
Evet şurada.
Nerede diğeri?
Şurada şurada.
Tam bay baygını sen al.
Tamam.
İkisi de öldürdü adam.
O bir yerden vuruyor bizi birisi. Ha, şuradan vuruyorlar.
Şurada şurada.
Dürbün açmam lazım.
Benim dürbünüm sekiz x.
dört x dürbünüm var. Abi zenginim.
Abi. Kaçı kaçıyorlar.
Hayır. Ben canını azalttım diye baydım.
Baydım. Baydım baydım. Diğerini al, diğerini al.
Ya ben ya, ya.
Öldürecek, diğerini al.
Oğlum alamıyorum. Dur bekle, ben gidiyorum oraya. Ben gidiyorum. Dürbün takılmıyor buna. Öldürme.
Öldürmüyor.
Kilimi çalırsın.
Canı bir.
Gibir. Dürbün almam lazım ya da silah değiştirmem.
Ben A K M'yi alsam.
Arkadaşlar ee, M yediyi alayım.
Abi A K M'yi alsam olur mu?
Alayım mermilerini.
A K M'yi ver.
Poyraz dursana be.
A K M.
A K'yi al, A K'yi. Bırak.
Nerede A K? A K yok.
Tamam arkadaşlar, mermileri alalım.
Aa!
Ya bunun kaç şeyi var? Adam var Poyraz.
Gördüm sağ.
Ben öldüreyim mi lan?
Öldüremezsin. Dürbünüm yok.
Emin misin? Eminsin.
Üç tane adam var.
Yani kendine çok eminsin.
Evet. Abi ben de bile vuramıyorum dürbün olmasına rağmen.
Ya
Aa,
Ha, aldım.
duyamıyorum.
baydım.
Ben almadım lan onu.
Ben baydım oğlum onu.
Duyamıyorum ya.
İkisini de ben aldım.
Duyamıyorum ya.
Hani öldüremezdim? Adam geliyor.
Duyamıyorum ya.
Ulan birini baydım mı?
Arkadaşlar mükemmel oynuyoruz.
Ya konuşuyor.
Ee, şurada bir yerde adam. Adam kaçtı.
Burada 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 burada.
Ha şurada. İki, iki kişi sebesini sal.
Aa!
Evdeler.
Alırsın. Tamam.
Aldım.
Mermim yok abi.
Al vakumla sen onu. Oğlum benim de mermim yok lan.
A K M'yi ver.
Ben
Aha. Aldım, yüz on iki mermim var.
Oha.
Biz bence burada pusu kuralım lan. Çok adam geliyor buraya. Arkadaşlar ya.
Ben A K M'li bir tane e, adam bağıracağım.
Baba pro gibi oynuyoruz. Ne?
Benim öyle bir görevim var abi.
Tamam. Bayabilirsin, sıkıntı yok, bir şey demem. Bulut'cum sesini kısar mısın?
oradan ben duyamıyorum.
Hayır yani sağır değilsin ya sen.
Konuşuyorsunuz duyamıyorum.
Konuşmamız lazım Bulut'cum. Takipçilerimiz için video çekiyorum.
Hep böyle bak böyle iyi.
Bir tık açabilirsin.
Adam var.
Nerede?
Onu ver bak, onu bana sal.
Tam bayım sen sana.
Ya iyi kaldı.
Orada mı?
Adam geliyor. Yoha. Abi yardıma ihtiyacım var. Abi sal. Sal bir tane.
Tam, tam diğeri sende. Şu baygın benim.
Ya A K M alacağım. Dur dur dur. A K M alacağım. Tamam, bir tane görevim tamamlandı benim.
Hı, tamam. Kaç kilim var?
on.
on üç. Gel arabayla gidelim gel.
Benim bir tane görevim tamamlandı. Abi şimdi üç tane şey kıracağım. Kapı. Kapı kırmam lazım.
Tung tung tung. Arkadaşlar mükemmel oynuyoruz.
Tam kırıldı.
Neyse. Şuradan bir arkadaşlar drift baba. Şimdi drift'in en kralını yapacağım size.
Tamam, bu görevim de tamam.
Turboyla. Poyraz geleceğim Nur. Olmadı lan, niye olmadı? O adam gördüm git, git.
Ee, beni niye almıyor?
Arkadaşlar yanlışlıkla kuzenimi bıraktım ama o adamın peşinden gitmem lazım. Onu öldürmem lazım. O yoksa bize bela olacak. Arkadaşlar kayboldu. Beni takip et. Allah çarpsın adam kayboldu. Arkadaşlar adam kayboldu. Bulut şu sesi kapa, telif yiyeceğiz.
Ne?
Şarkıyı geç. Şarkılı şeyleri geç. Telif veririz oğlum.
Adam var, adam var, adam var.
Nerede ha?
Evin içinde.
Losinta nerede? Hangi?
Önümdeki ev.
Ha gördüm tam bende. Geldim. Pam ezdim.
Ya abi.
Ne ya, sen oradaydın.
Çünkü sen de
Hmm, olabilir. Sen sür oğlum, ben yoruldum ya.
hem öldürüyor hem ben süreyim oldu canım.
La bütün adamları ben öldürdüm.
Adam var, onu bana sal bak.
Adama bak lan, drift attı lan.
Adam var. Onu bana sal dedi.
Tamam saldım.
Anne.
Al geberdin.
Abi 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 abi.
Has adam çok iyi oynuyor. Oğlum ya öldük.
Ben kendimi kurtarıyordum.
Tum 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 tum. Bir şey diyeceğim, canlanman imkansız. Bak öldüm.
Canlanıyordum, arkam öldürdü beni.
Ya. Neyse.
Elmas mı? Ben elmasa düştüm abi.
Ben elmas üçten elmas ikiye düştüm.
Neyse arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Size kalmış bir şey. Hoşçakalın. Umarım e, video güzeldi bulmuşsunuzdur. İyi seyirler dedim. Görüşürüz.